Gülbeyaz sen böyle yapıp nasıl kayboldun ya? Özel sihirli güçlerin mi var?
Evet, benim sihirli güçlerim var. Ben böyle yapınca kaybolabiliyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Aa! Yiğit kayboldu.
Evet, kayboldu.
Nereye gitti oğlum annen?
Nereye gitti bilmiyorum, bakalım mı?
Hadi yürü. Hemen kırmızı odaya bakalım. Yürü, oraya mı gitti? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa! Televizyon seyrediyor.
Evet.
Nasıl yaptın sen bunu?
Benim sihirli güçlerim var. Yine kaybolayım mı?
Nasıl yaptın?
İşte böyle.
Aa, Yiğit.
Hı?
Yine kayboldu.
Bakalım mı yine?
Nasıl yaptı acaba bunu?
Gidelim bakalım hadi.
Nasıl yaptı acaba oğlum bunu?
Böyle.
Aa, hadi gidip bakalım neredeymiş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Aa, bu sefer de yemek yapıyor.
Buradayım. Evet.
Yiğit nasıl kayboldu? Tekrar yapar mısın bize?
Tabii ki. İşte böyle.
Aa, Yiğit yine kayboldu bu.
Evet, yine kayboldu. Hadi yine arayalım.
Aha, burada saçını düzeltiyor.
Aa bak, saçlarını düzeltiyor.
Benim sihirli güçlerim var demiştim ben size.
Anne, benim de sihirli güçlerim var biliyor.
Gerçekten mi? Bilmiyordum. Ah!
Ana.
Yiğit nereye kayboldu?
Yiğit de yaptı aynısını. <laughs> Yiğit de kayboldu.
Demek ki o da bana çekmiş.
Hadi Yiğit'e bakalım.
Sihirli güçleri var. Gel bakalım.
Yiğit'e bakalım. Koş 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 koş. Nereye gitti acaba?
Nereye gitti bu çocuk? Aha, burada ne işi var Yiğit?
Ana, Yiğit nerede duruyorsun?
Sakın bir yere kaybolma bir daha Yiğit, tamam mı?
Ben kaybolurum anne.
Hay, nereye kayboldu yine bu çocuk?
Aa, gidip bakalım.
Yine bulmamız gerekiyor, hadi.
Hadi koş.
Nerede acaba? Burada da yok. Buradaymış.
Ana! <laughs> Yiğit nasıl yapıyorsun bunu ya?
Ya Yiğit, hadi.
Oğlum nasıl kayboldun sen?
Benim de sihirli güçlerim var.
Oo, çok güzel. Annen de kaybedebilir misin?
Anne gel.
Bence ikimiz kaybolabiliriz bu sefer. Yiğit, hadi.
3, 2, 1.
2, 3.
Aa! Bunlar kayboldu. Yapıyorlar, kayboluyorlar. Hemen bakayım, bakayım neredesiniz? Aa, <laughs> oturuyorlar.
İşte buradayız.
Ben sizi kaybediyorum. 3, 2, 1. Nasıl kaybettim ama bunları? <laughs> Benim de sihirli güçlerim var.